Gürkan Bey'e sorarım ama Erdem, senin hazırladığın bu ikinci grafiği de ekrana getirebilir miyiz rica etsem? Özgür Özel'den protokol çıkışı. Yani bunlar anket yaptırmış, C H P önde çıkıyor. Kavga edersek arkamıza toplanırlar diyor. Yani buyurun.
Şimdi şöyle, bana geldiyse çok şükür geldi.
Heh, buyurun.
Ee, ben burada evet yani e, şöyle söyleyeyim.
E şimdi orada tartışma orada çıktığı için o yüzden öyle olur biliyorsunuz. Uzun uzadıya konuşuyoruz.
Ya biz bugün tamam Kütahya'yı konuşuyoruz belki ama otuz Ağustos'un da e, Malazgirt Zaferi'nin de e, etle tırnak olduğunu, e, bir arada olduğunu ikinci plan atmış olduk bir nevi. Yani bu otuz Ağustos'u e, böyle sıradan bir e, gün haline getirmeye başladık. Ya burada bir engelleme söz konusu e, olduğu ifade ediliyor. E, sonuçta konuşturulmadığıyla alakalı. Yine Ali Bey e, belediyelerle alakalı da e, birkaç e, madde de söyledi S G K ile ilgili. Evet, yani sonucunda belediyelerle ilgili AK Parti yirmi yıllık döneminde bütün altyapı, üst yapı ne varsa bu şeyler yapıldı. Bundan sonraki süreçte de e, artık e, özellikle C H P'li belediyeler belediye yönetme noktasında evet borçları var ama yönetilebilir borçlar anlamında. Yani gelir gidere mahsuplaşmadan da ifade etti. Onlar bir şekilde yönetilebilir. E, C H P burada e, güzel bir strateji veriliyor. Aslında Özgür Özel e, stratejisi doğru. Siyaset kendi içerisinde doğru. E, bu engelleme noktası ne kadar artı yazar, eksi yazar onu bundan sonraki yapacağımız analizlerde göreceğiz belki ama özellikle C H P'li, e, C H P belediyelerinin borçları asması bir stratejiydi. Yani iki aylık süreçte o e, borçlar asıldı.
Hı hı.
E, biz birçok e, bu borçlarla ilgili mevcut belediye başkanı, önceki dönem belediye başkanlarına sorduğumuz zaman bunlarla ilgili açıklamalar yaptılar ve e, özellikle e, ben Ali Nur Aktaş'a e, sormuştum eski önceki dönem belediye başkanına. O da şunu söylemişti. E, benden sonra suya yüzde yetmiş, ekmeğe yüzde yetmiş, ulaşıma yüzde yetmiş, kartlı kapalı otoparkları yüzde seksen ile yüzde yüz elli arası zam yapıldığına e, bir sistemi olmuş yine aynı şekilde Sayın Bozbey'e.
Hı hı.
E, Ali Nur Aktaş'ta ne kadar fotoğrafı olan varsa, AK Parti'yle ilgili e, bir kişinin ne kadar fotoğrafı varsa yaklaşık bin iki yüz kişinin başörtülü de dahil bin iki yüze yakın kişinin de işten çıkartıldığını ifade etti.
Hı hı.
Orada engelleme varsa, mağduriyet varsa her iki tarafta da var olarak ifade ediyorum.
Geleceğim şimdi zaten ona. O mesele önemli bir mesele.
Şimdi Özgür Özel'in değil.
Öyle sıradan bir mesele de değil biliyorsunuz o mesele.
Evet, Özgür Özel'in e, açıklamasına baktığım zaman da bunlar anket yaptırmış, C H P önde çıkıyor.
Evet.
Ben kimin yaptırdığından ziyade kendi yaptığım araştırmalara göre bakıyorum. Çünkü e, bizim yaptığımız çalışmalarda da e, C H P şu anki şartlarda önde gözüküyor anketlerde.
Nedir?
Şöyle bir e, varsayım oluşuyor. E, otuz bir Mart'ta yine az önce ifade ettiğim gibi İYİ Parti'deki e, İYİ Parti'den C H P'ye geçen oylar belli bir oranda e, C H P içerisinde kalmış gözüküyor. Ama biz bunu farklı yöntemlerle, yön, yönelimlerle sorduğumuz zaman da e, ikinci mantığımızda şu var. Diyoruz ki e, Türkiye'nin sorunlarını hangi parti ve partiler çözer diye sorduğumuz zaman orada birinci parti hiçbiri çözemez çıkıyor. Bakın hı hı. C H P orada e, birinci parti anlamında olamadığını görüyoruz. Yani onu özellikle ifade etmek lazım. Burada kavgadan beslenme her iki tarafa da yarayabilir. E, siyaset zaten biliyorsunuz krizlerden besleniyor ama e, şu anki C H P'nin siyaset yapma anlayışı, Sayın Özgür'ün siyaset Özgür Özel'in siyaset yapma anlayışı benimseniyor. Ama C H P'yi umut olarak seçmen şu an için tam yeterli anlamda görmüyor. Evet, e, adalette, yargıda, e, emekliler noktasında, asgari ücret noktasında Sayın Özgür'e doğru bir strateji yapıyor. Bunun da karşılığında oy oranlarını koru, koruyarak belli bir yerde tutuyor. E, şöyle de bir tablo var. Yani bundan sonraki süreçte özellikle anayasa değişikliğinde e, ve yumuşama sürecinde nasıl bir yöntem yapacaklar? Aslında C H P'nin yine e, kayyum süreçleri önümüze gelecek diye varsayım ederek söylüyorum. Kayyum süreçlerinde ya da dış politika süreçlerinde Sayın Özgür Özel nasıl bir karar alacak? Parti yönetim Sayın Özgür Özel'le aldığı karar doğrultusunda mı hareket edecek? Orada biliyorsunuz e, Ekrem İmamoğlu ayrı konuşuluyor, Mansur Bey ayrı konuşuluyor.
Yani şöyle bir genel başkan olarak yani bu tip meselelerde parti ve parti yönetimini ne kadar e, konsolide edip etmeyeceği orada bir e, soru işareti ve oluşturuyor diyorsunuz değil mi?
Evet, dört bu şeyde göreceğiz onu.
Yani en içerideki en önemli meselelerde ya da mesela sınırların dışındaki en önemli meselelerde zaman zaman açıklamalar yapılı, yapıyor.
Evet. Özgür Özel, evet.
Suriye meselesi olsun, işte kayyumda zaten tavrı belli yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin o ayrı. Ama
Ya nasıl belli? Yani oradaki işte açılım nasıl olacak? Şimdi e, C H P'ye oy ver, tamam mı?
kayyuma karşı yani Cumhuriyet Halk Partisi belli derken ya evet.
İşte e, Hülya Hanım orada C H P'ye oy vermiş AK Parti'nin seçmenler var. Bunlar neden verdi? Biz e, on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs'ta güvenlikçi bir yaklaşım dedik, ifade ettik ve e, ekonomi ikinci planda kaldı dedik ama otuz bir Mart'ta ekonomi birinci planda oldu. Ama siz otuz bir Mart'ta gençlerin yüzde kırkı sandığa gitmedi. Evet, emeklilerin özellikle altmış beş yaş üstü seçmenin yüzde seksen ikisi sandığa gitti ve ilk defa yani e, tabirle söylüyorum yani e, C H P derler ya, yani ifade anlamında benim ifadem değil, C H P'ye ilk defa oy verdi o seçmen kitlesi, belli bir kesim. Bu seçmen kitlesi
Sizce o yüzde sekseni mesela sandığa, sandığa giden, emeklilerin sandığa giden yani ha, efendim?
yüzde seksen iki, yüzde beş, yüzde beş soracaksınız. Yüzde beşi C H P'ye ilk defa oy verdi.
İşte C H P o ilk defa oy veren seçmen mesela ilk defa.
C H P'ye ilk defa veren ve C H P'ye veren genel olarak bakıldığında.
Evet.
Yani mesela yerel seçim sayıklarıyla mı gerçekten gitti yoksa emekliler gerçekten ceplerine bakarak mı gittiler? Ve bugünden sonra mesela diyorsunuz ki şimdi bugünkü aura ve bugünkü siyasi atmosfere baktığımda Cumhuriyet Halk Partisi daha önde gözüküyor diyorsunuz mesela. Ama yarın eğer dış politika ve içerideki bazı yani Türkiye'de o, o meseleleri konuştuğumuzda mesela yani işte kayyum meselesi gibi e, ya da sınırların dışını konuştuğumuzda e, daha içinden başka kan geçen mesele mesela değil mi?
Evet. İşte orada Ali, Ali Bey de, Ali Haydar Bey de zaten anketler yapıyordur oralarla ilgili.
Terör meselesi konuşulduğunda orada orada ha
E, güvenlik ve dış politika e, sürecinde AK Parti hep önde oluyor anketlerde.
terör meselesi. Hmm.
Yani e, siz yerel seçimler e, maddeleriyle genel seçim havasına giderseniz bir hüsranla karşılaşabilirsiniz. Onu anlatmaya, ifade etmeye çalışıyorum.
Tamam.
Yani e, onun için buradaki anket yapma, evet yaptırmıştır AK Parti'de. E, anketlerde şu an için az önce ifade ettiğimiz gibi C H P öndedir ama bunu tutabilecek mi? Yani bunu tutabilmesi için e, H D P ile yani DEM'le olan ilişkisi, kayyum süreçleri e, ne bağlamda olacak? Anayasa değişikliği ya da olası bir...
Anayasa değişikliği de çok belirleyici olacak mesela değil mi?
Evet kesinlikle, çünkü e, referandum süreçlerine gelirse oradaki tablolar nasıl olacak?
Orada da çok fazla tartışmaya gebe. Hmm.
Yani e, Sayın Özgür Özel'in evet siyaset yapma anlayışı benimsendi ama C H P'nin de e, bugün yüzde ellilerde yüzde kırklarda olduğunu görmüyoruz. Yani yüzde otuz beş otuz dört civarında bir gezen bir oyu var. Ama burada da e, özellikle e, İYİ Parti seçmeninin bir arayışı da söz konusu. Bakın siz, biz daha önce yaptığımız anketlerde özellikle on dört Mayıs seçimleri öncesinde yaptığımız çalışmalarda Muharrem İnce'nin bir anda yüzde onlarda on ikilerde olduğunu da gördük. Yani şimdi bu oylar nereye geçecek?
Doğru.
Ya da Yavuz Ağıralioğlu parti kurma eğilimi var. Yaptığımız analizlerde onu da sorduğumuz zaman yaklaşık İYİ Parti seçmenin yüzde yirmi beşi yüzde otuzuna yakını e, Yavuz Ağıralioğlu'nun kurduğu parti oy verme eğiliminde oluyor. O zaman ne anlama geliyor? Buradaki oy oranlarından iki üç puanlık bir oy kitlesi e, Yavuz Ağıralioğlu'nun kuracağı partiye de geçme eğiliminde oluyor. E, şimdi şu da bir gerçek, onu da ifade edeyim Hülya Hanım da bölünmesin. E, AK Parti, ben anketlere bakıyorum. E, diğer anketlere de, açıklanan anketlere de bakıyorum. E, anketlerde yüzde otuza oturmuş durumda. yirmi sekiz diyebilirsiniz, otuz diyebilirsiniz, otuz iki diyebilirsiniz. Ama bunun altına e, düşmeni de görürsünüz. Yani aradaki iki üç puanlık farklar e, C H P'yi de yanıltmasın, AK Parti'yi de yanıltmasın. Ama AK Parti yirmi iki yıllık sürecinde kurulduğu yıldan, yirmi üç yıldan beri yüzde otuzun altına çok düşmemiş bir parti. Hı hı. Bir oturmuş bir kurumsal kimlik yapısı da var. Onun için e, C H P burada siyaset yapma anlayışı doğru. Hı hı. Emekliler, geçim, e, bunlar doğru ama adalette, yargıda e, sadece engelleniyoruz algısıyla e, süreç yürütürse merkez sağa yakın seçmene de e, bir mesaj vermesi lazım. Bu mesajları e, karşı tarafın algılaması lazım diye düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum.